Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Roblox'tayız ve bugün ördek oldum. Yani ya da kuş mudur, ördek midir artık bilmiyorum yani. Buna oyunun girerken kuş diyorlardı ama tamam, o zaman gidelim. Oyun çok kasıyor ya. Çünkü şu anda sıkıntılı bir yerdeyim arkadaşlar. Yani oyun oyunun kasması çok normal. Dur, ölmemeliyim, ölmemeliyim. Zaten bu ördekle ölmek imkansız galiba. İlk önce atlıyorsun, bitiyor olay yani. Atın atlayınca bitiyor olay. <gasps> İkiye ışınlandım oğlum, ne oluyor? He, ben bu oyunu daha önce oynamıştım. Neyse, en azından e, biraz neyse, ben ben orayı asla kaçıramam. <laughs> O yüzden en baştan başlarım ben. Ben orayı asla kaçıramam abi. Ben orayı asla kaçırmam. Bir de pembe olmuşuz. Neden pembe olduk? Kardeşim oradan buradan oraya zıplayabilir miyim lan? <laughs> Ben, bence denemeyeyim, yoksa kriz geçirebilirim. Hop dostum. Hoppala. Hoppala. Hayır, düşeceğim. Hoppala. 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 Oğlum bak. Caba caba cıp bam bey. Kanka buralarda bir şey varmış gibi hissediyorum. Hop. Hop. Hop hop hop. Hadi. Hadi. Çıktık. Tut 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 tut. Bir anda ölmem çok komik olmaz mıydı? Laba laba lap lap lap. Hadi hadi hadi, yaparsın yaparsın. Oradan değilmiş. Tamam, şuradan bir yollara bak. Oğlum buradanmış. Aa, bire ulaştık. Bir değil mi lan burası? Heh, tamam, birdeyiz. Tamam şimdi. Şimdi tamam, şimdi geliyoruz. Hop. Hayır.
Yeter. Az önceki yeri yapmak hiç kolay olmadı. Hop. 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 Tamam. Oradan oraya zıplayacağımı düşünmüyorum ama. Hayır. <laughs> Buraya boşuna geldik dostum. Ben atlıyorum. Hadi bay bay. Haydi bay bay. Ben niye buraya atladım lan? <laughs> Kardeşim ben buradan bir şekilde kurtulabileceğim mi? Yo, benim buraya atlamam lazım. Yardım edin lan. Kardeşim dur, durdurmayacağım lan beni. He, yol burası değilmiş çünkü oğlum. <laughs> Yanlış yere gidiyoruz sabahtan beri. Arkadaşlar şimdi yolu bulmam lazım benim aga. Dur dur dur. Yol şurada bak. Dur, yanlış yaptım. Şuradan. Ah, ikiye ne zaman geleceğiz ya? Hop. Aa, iki şurası tepesi olması lazım. Buradan düşseydim ve ölseydim şu anda çığlık atıyor olurdum. Ama çığlık atmayacağım bu videoda. Bu videoda çok sakinim. Az önce geldiğim yolu nasıl buldum ben? Aa, aa ikinci checkpoint'e çok az kaldı. Hop hop. Uy. Ve ikinci checkpoint. Tamam. Neyse arkadaşlar artık gerçekten başladık. Dikkat sivri. Çok sivriymiş kanka. Oh! Ya abi neden yaptım? Kanka aşağıdan yol var mı acaba ya? Durun ve manzarayı görün. Aynen kanka, çok güzel manzara var. Tamam, buraya çıktım şimdi. Kanka bak. Buradan ben korkuyorum işte. En çok korktuğum <laughs> yeri ilk tekte. Kardeşim ben proyum. Hop.
Hop. Oraya gidiyoruz. Bu. Bak ucundan değdi bak. Buraya geliyorduk değil mi? Bu noktadan sonra hiç kuş yok. Mağaranın etrafından dolaşın. Aynen. Yine bir parkur. <laughs> Ben kuşum oğlum. Tut oğlum oğlum bak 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 zıplama tuşu çalışmıyor. Oyun kasma. Oyun. X'de geldim lan. on yedi metredeyiz. Hoppaley hoppaley. Şimdi yirmi metredeyiz. Hop. Hu dedim. <laughs> Bir dakika. Hayır yine. Aa, aa. Tamam en son burada mı kalmıştık? <laughs> Bu, bunları yaparken onu bile unuttum. Galiba burada kalmıştık. Yo burada kalmamıştık. Ha, en son buraya gelmiştik. Yo en son buraya gelmemiştik. Bayağı bir ilerlemiştik. Neyse arkadaşlar buradan başladım. Arkadaşlar bu arada ben burayı yaparken like atıp abone olmayı unutmayın derken aha tam burada ölmüştük bak. Aha şimdi geçtim. Hayır. Son anda ölüyordum. Abim bu arada üçüncü checkpoint'te videoyu bitiririm ben. Şaka şaka. üçüncü checkpoint'te videom bitirilir ya. Aa, üçüncü checkpoint. Nerede kardeşim bu dördüncü? Beşinci, beşte bitiriyorum arkadaşlar. Ya da dörtte, ikisinden biri. Çok yorulursam dörtte bitiririm. Dur oğlum. Hop. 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 Baley. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? İnternetim şey ne oluyor? Ben de zaten oradan gidecekti. Tam bir de yolu göstermiş. Hayır bak bak oraya. Kardeşim bu oyuna neden diken koydunuz ya? Yeter ya.
Böyle oyunlara böyle tuzaklar yerleştirmeyin. O bir de tuzak mı olur kardeşim ya? Ben sadece böyle geçersin şeyleri. Ölmeye çalışmazsın yani. Sadece böyle o beni yaparsın kardeşim. Niye böyle tuzaklar yapıyorsunuz siz ya? O bir batırdınız ya. <laughs> Orada ölseydim şu anda videoda hiç şey iyi şeyler duymayacaktınız. Şimdi söyleyeyim mi? Oğlum nerede dördüncüye geldik? O zaman beşinci de biter. Ha tamam, korktum, az kalsın atlıyordu. <gasps> Öldüm bu arada şu anda. Ölmemişim. Among Us mu lan o? <gasps> Among Us. Oğlum o ne, Mario mu? Harbiden Mario lan. Demek ki Mario'nun bu boruları böyleymiş lan. Mario'nun en sevdiği borusu. Ağzımla ses efekti. Bro. Türkçe konuş. Türkçe, Türkçe anlamıyorum. <laughs> Neyse neyse arkadaşlar. Not talking to who. Ya Türk. Türk. Türk, Türk. Ben Türk olmak. Neyse neyse. Kanka oradan mı gidiyoruz? Bum. Hoppam. Şuradan gidiyoruz. Hemen. Dur bekle. Geri gitmiyorum değil mi şu anda? O sırada gerçekten geri gidiyorumdur. <laughs> Nereye geldim? <laughs> Tamam, geri gitmiyorum. Buraları bilmiyoruz çünkü. Yok canım.
Ha, yine bir Mario deliği. Gidiyoruz gidiyoruz. Hoppaley. Kardeşim bu beşinci yeri ben bulamayacak mıyım? Lan nereden gideceğiz? E gidecek yer kalmadı. Oradan deme bana. Geldim. Oh ve bitti. Evet arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Dönen buzlar. Hı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bu videom da bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.